Arkadaşlar 106 muayeneden aldım ama o video kendi kendine kapandı, silindi. 106'yı vurdum arkadaşlar ama arabada hiçbir şey yok. Birkaç cam kırığı vardı da bunlar şu anda kamerada gözükmüyor. Bir sonraki videoda gözüküyor ama. Onu da hemen yollayacağım çünkü kafanız iyice video silince karışmış olabilir. Yani 106 şu anda çalışmıyor, arkadaşım bekliyorum. O da geldiği zaman 106'yı alacağız. Ondan sonra ama onu sanayide göstereceğim. Video uzun olursa yeni silinebilir diye korkuyorum şu anda. 106'nın arkadaşlar sıkıntılarını o zaman bahsedeceğiz. Yani ben bahsedeceğim. Hadi, hadi bakalım, buradan oraya gidiş yapmayacağız. Direktman orada videoyu bir sonraki videoya oraya gidince göreceksiniz. Yani şimdi sen niye video durdurmadın falan filan diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi videoyu durdurmanın şey yok, anlamı yok şu anda. Telefon çaldı. Kapattım 2 dakika hemen konuşayım, yollayayım bunu. Ondan sonra videoyu durdurdum aralarda zaten. Ona rağmen yani silindi. Yani video kaç dakika biliyor musunuz? 2 saatti süresi. Telefon Ege arıyor. Kapatalım. Şimdi ben onu sonra ararım. Neyse bir sonraki videoda daha ince ayrıntılar göreceksiniz. Ben bu Ege'yi çatlatmayayım. Hadi bakalım görüşmek üzere. Bye. Hadi bakalım görüşmek üzere. Bye bye.